Herkese selam değerli arkadaşlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Dream League Soccer 2023'e gelen yeni güncelleme. Bu yeni güncelleme ile beraber çok güzel özellikler gelmiş değerli arkadaşlarım. Birazdan o özelliklere göz açacağız. Tabii ki buna geçmeden önce her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. Dream League Soccer'a yeni güncelleme geldi. Yeni gelen birçok özellikle beraber gelen yeni bir özellik var değerli arkadaşlarım. Şöyle takım bölümüne gittiğimizde hemen takım bölümünde bakın sağ tarafta yedek oyuncularla asıl oyuncuların arasına gelen bakın üstte en iyi 11 ikonu. Bu en iyi 11 otomatik en iyi 11'inizi seçme özelliği değerli arkadaşlarım. Şöyle üstüne tıkladığımızda bakın bizim en iyi 11'imizi seçti ve bize sundu. Sakat oyuncuları kadrodan aldı. Formsuz oyuncuları aldı. Yerlerine iyi o bölgede oynayabilecek oyuncular atadı değerli arkadaşlar. İstersen şöyle bir değiştirelim. Bakın Kante ile Tavares'in yerini değiştirdiğimizde hemen tekrar özellik gelmiş oluyor. Yani oyuncuların yerini değiştirdiğimizde, mevkilerini değiştirdiğimizde hemen bize uyarı veriyor ve bize diyor ki en iyi 11'i seçin. Şöyle o bölümün üstüne tıkladığımızda en iyi 11'imizi seçmiş oluyoruz değerli arkadaşlarım. Bu yeni özellikle beraber yeni transferler, takım verileri güncellemesi ve değerli arkadaşlarım animasyonda da yeni özellikler gelmiş. Biz değerli arkadaşlar şöyle en iyi 11'imizi seçtikten sonra hemen bir online maça gidelim. Online maçla beraber saha içerisinde de bir değişiklik, güncelleme var mı? Hep beraber göreceğiz. Ve şöyle baskımızı yapalım ve topumuzu kapalım değerli arkadaşlarım. Bugünkü dediğim gibi videomuzun konusu Dream League Soccer 2023'e gelen güncelleme. Şöyle atağımız var. Verelim pasımızı. Şuradan da verelim değerli arkadaşlar. Ama kurtaramadık. Ve rakibin atağını kalecimiz de bitiyor. Şuradan verelim. Çok iyi. Üstten verirsek verir miyiz? Pas iyi. Şöyle burada. Ve rakip bağlantısı kesildi. Rakibimiz kaçtı. Biz devam edeceğiz. Maçı bize verdi hükmen. Evet, maçımız başladı.
But who will come away victorious? That's nicely played.
Şöyle şuradan hemen üstten verelim bir pasımızı. Çok iyi vurursak burada ama vuramadık. Biraz geç kalıyoruz.
That's good link-up play.
Oh, well intercepted.
Ve rakibin atağı var.
All that's left is to beat the keeper.
Keser miyiz? Kestik rakibin atağını. Çok güzel. Hemen şuradan vuralım şöyle.
The goalkeeper.
Bize kızgın emojisini de attı rakip ama yapacak bir şey yok. Şöyle biz nereye vurduk?
The keeper plays it short there. Oh, this is crisp passing.
Şöyle şuradan verelim pasımızı. Tekrar üstten. Çok iyi ama tekrar rakip atağımızı kesiyor.
And this really takes the pressure off the defence. Lovely passing here. Surely now.
Ve rakip golünü attı değerli arkadaşlarım. Rakip golünü atıyor. Biz tekrar atağa başlıyoruz.
Fernando.
Ve kestik şimdi atağını. Şöyle üstten çok iyi pası verdik. İyi orta gol getirir. Şöyle iyi bir orta yapalım. Kalecinin kucağına. İyi vuramıyoruz. Ve harika bir pas. Çok iyi. Kurtarırsak biz de ama maalesef iki oyuncunun arasında kalıyoruz. Kurtulamıyoruz orada. Şuradan verelim. Çok iyi. Şöyle üstten tekrar. Harika. Ve bize faul yapılıyor. Faul yapılarak durduruluyoruz. Kırmızı kartı da görüyor rakip.
Red. Oh, nasty challenge there.
Ve oyuncumuz sakatlık geçiriyor. Şöyle şuradan iyi vurursak ve gol. Durumu 1-1'e getiriyoruz. Kante ile. Ve birden 4 oyuncuyu sürüyor sahaya değerli arkadaşlar rakip.
Finds his teammate.
Ve tekrar bizim hatamız var. Şöyle iyi bir pas verirsek ama çok kısa düşüyor pasımız. Durdurmamız lazım rakibi. Çok iyi durdurduk. Şöyle şuradan üstten tekrar buradan kafayla. Harika. Çok iyi gidiyoruz. İyi orta gol getirir. Şöyle iyi ortamızı yapalım. Şuradan kafa vurduk ama bizden önce rakip defansı kafayı vuruyor ve durduruyor. Şöyle uzak degaj yapalım.
Harika pas. Ve yine faulle durduruyorlar bizi. Serbest vuruş. Rakip sarı kart görüyor. İyi bir orta. Gol getirir mi? Oo, son anda dışarıya. Güzel vurduk ama sonuç iyi olmadı. Direkten dışarıya gitti. Ve rakibin atağı var. Kornel dışarıya.
What does this player have in store from here?
Ve harika bir paslaşmayla harika gidiyoruz şuradan ama rakip bizden önce kalecisine atıyor. Tekrar iyi bir organizasyonla bizi yere düşürüyorlar. Harika. Çok iyi. İyi bir yere pas. Harika geliyoruz değerli arkadaşlarım. Şöyle uzaktan yandan dışarı. İyi vuramıyoruz. Son anı da değerlendiremedik değerli arkadaşlarım. Ve maç sona eriyor. Uzatmalara gidiyorum değerli arkadaşlarım maç. Şu an uzatmaları oynuyoruz. Uzatmalarda bitirmemiz lazım bu işi.
Fluid passing on display. Oh, a chance now to turn defense into attack.
Bir türlü vurdurmuyorlar. Şöyle iyi bir ve serbest vuruş. Tekrar bize faul. İkinci kırmızı kartı görüyor rakip. Şöyle üstten kafa vuruşu kaleciden dışarıya. Kornel.
The sub is coming on to replace the injured player.
Tekrar iyi kafa vuruşu ve dışarıya. Yandan dışarıya. Ve uzatmaların ikinci yarısı başlıyor değerli arkadaşlarım. Ve maç sona eriyor. Penaltılara gidiyor durum değerli arkadaşlar. Penaltılar. Şu an gördüğünüz gibi penaltıları kullanacağız. Maalesef kötü vuruyoruz. Ve rakip atıyor. Ve biz de atıyoruz. Ve rakip tekrar atıyor.
Keeper was never going to get there.
The goalie comes out on top. What will he do here? Power or placement?
Ve tekrar bir atıyoruz.
Oh, the bar still shaking.
Üstten dışarı.
What a...
Top geri dönüyor.
The keeper stopped it.
Ve biz de kurtarıyoruz.
Which way will he put it then?
Şu an berabereyiz. Ah, tekrar.
The keeper. This could be the last kick of the game. Good gamble.
Ve biz tekrar kurtarıyoruz değerli arkadaşlarım.
Oh, and he's missed it completely. Will the pressure get to him? And he slots it home.
Ve attık.
Great precision.
Harika.
This
Bunu kurtarırsak şampiyon oluruz. Ve kurtardık değerli arkadaşlarım.
They've lost the game.
Bunu kurtardık ve maçı kazandık. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi gelen güncelleme bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.